Toplanacak ve o hesap günü muhakkak ki gelecektir. Abese suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesi de yanlış açılan bir ayeti kerime. Bakalım burada da bu yirmi üçü nasıl açmışlar? Hayır, insan Allah'ın emrettiğini yapmadı diyor. Hayır, insan Allah'ın emrettiğini yapmadı. Evet. O zaman bizi neye yaşatıyor Allah-u Teala emrettiğini yapmadıysa? Aynen o kendine asi olan kavimler gibi dünyayı ele geçsin. Ayetler yanlış açıyor, yanlış. Hayır. İnsanlardan bazıları Allah'ın emrettiğini yapmadı. Bazıları. Allah-u Teala bu alemi az bir avuç Müslümanın hatırına ayakta tutuyor. Evet. Evet, bazı insanlar Allah'ın emrettiklerini yapmayıp Allah'a karşı kibir ve gurura kapılarak Allah'a asi oldular. Allah-u Teala yarattıklarına her türlü nimetleri bahşetmesine rağmen o münkirler, Allah'a ve ahirete inanmayanlar, Allah'a ortaklar koşanlar, Allah'ı inkar ederek emrini yerine getirmediler. Allah'ı Allah olarak tanımadılar. Ayetlerini yalanlayarak peygamberlerine itaat etmediler.